Bunların hepsi birer mezar. Bunlar ev değil. Burada herkes çocuğu için, annesi için. Şurada oturan bir bayan Almanya'da yaşıyor. Annem yolu görmüyor diye şuradan ev alıyor ya. Şuradaki apartmandan ev alıyor, anneye mezar oluyor ve 2-3 ay olmuş daha. Annesi sıkılmasın, yaşlı yolu görsün diye. Ben çocuğum üşümesin diye aldığım ev benim çocuğuma mezar oldu ya. Yani biz artık nasıl düzelebiliriz ben gerçekten anlamıyorum. Asla bizim acımız geçmeyecek. Asla bizim ağrılarımız dinmeyecek. Ben hala şu anda kaşığı ağzıma götürürken yanağıma götürüyorum ya. Ben enerjisi çok yüksek bir anneydim. Ben eşime diyordum ki ben her şeye yeterim evelallah. Ben çocuklarımla her şekilde ilgilenirim. Okula da götürürüm, kendim de okula giderim. Ben çocuklarıma yeterim diyordum. Yolda yürürken eşime beni tut düşüyorum galiba diyorum. Tut dengemi sağlayamıyorum diyorum. Bunlar bizi mahvetti. Bunlar bizim hayatımızı bitirdi. Hayır, ben niye yaşıyorum ben de onu anlamıyorum. Ben de çocuğumla beraber ölmeliyim.